Adamın inik hali bu kadar. Benimkisi bu kadar. Kalkık hali kim bilir nasıldır. Benimkisi inik hali küçücük.
Dur kardeşim geçme.
Niye amolu?
Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot!
Şimdi orospu çocuğu. Abicim günün sözünü söyler misin?
Özgür bir deniz kızı değilim ama özgür deniz cellatın kızıyım.
Siktir git amına koyduğumun çocuğu.
Kardeşim yükleme yaptın mı? Yükleme yapmaya gerek yok.
Sing sing.
Lady, hear me tonight, 'cause my feeling is just so right as we dance by the moonlight. Can't you see? You're my